Kayıtta.
Karo Sivas Kangal köpeği. Gerçek bir saf kangal. Bu şekilde olmalı. Kangal uzun yayla yöresine ait bütün çoban köpekleri cinsleri içinde dünyada en meşhur olanı, en iyi bileni. Bu tipik bir davar köpeği, davardan geldi. Fazla uzun boylu değil. Bunlar beslenme şartlarında küçükten süt ve büyüyünce de sadece yalla beslendikleri için, fazla proteine ağırlıklı beslenemedikleri için genelde fazla boy atmıyorlar. Zaten davara giden köpek tabiri caizse çoban köpeklerin ameleliğini yapıyor. Bu işin ameleliğini yapıyor. Çok fazla eziliyorlar. Aç bilaç dağlarda, çok soğuklarda ve çok sıcaklarda susuz ve aç olarak geziniyorlar. Ondan dolayı da fazla gelişemiyorlar. Yani bir evde oturup da bütün gün spor yapan, beslenen bir insanla bütün gün çalışıp sadece ekmek yiyen bir insan arasındaki fark gibi bir şey. Kangal köpeğini kırmalardan ayırt edebilmek için bakmamız gereken birkaç yer var. Bütün ırklarda, insan ve hayvan ırkları tespitinde, özellikle köpek tespitinde kafatası ön planda gelir. Yani birçok özelliği vardır. Şimdi kangal köpeği dediğimiz zaman işte siyah maskesi, siyah kulakları, ağzı, burnu, kafasının belli bölgeleri siyah dediğimiz zaman gözlerinde sürme, işte kuyruğu kıvrık, döşü dirsekten başlıyor, içeri doğru karın bölgesi giriyor. Ayaklarının basışı bu şekilde S gelir arkası ve böyle olduğu zaman burası düz basar. Patileri üçgen gelir ön tarafa doğru. Parmakları önden çıkar. Çok fazla kalın olmaz, çok fazla ufak değil. Kafası çok fazla büyük değildir. Orta büyüklüktedir. Bu şekilde izah edilir. Ama en başta bakmamız gereken şey büyük köpekte özellikle anlaşma, köpeğin saf olup olmadığını anlayabilmemiz için kafatasını incelememiz lazım. Kafatasında baktığımız zaman burun kalın ve küt. Aşağı doğru küt geliyor, görüyorsunuz. Kafa da düz geliyor. Neredeyse belli belirsiz bir alın çıkıntısı var. Biraz alnına yaklaşabilirsek, kafaya yaklaşabilirsek köpeğin bakın bu şekilde genişlemiyor. Çok fazla geniş değil yanlara doğru. Gözler yan tarafları da görebilecek gibi hafif kafanın yanındadır. Önden görünüşü bu. Yandan görünüşü bakın ağız küt ve kalın. Şuradaki mesafeyle şuradaki mesafe neredeyse birbirine eşit. Burun mesafesiyle şu kafanın üst noktasına gelen mesafe neredeyse birbirine eşit. Ve en önemli özelliği bakın kafa düz geliyor. Aksaray köpeklerinde, Aksaray Malaklı ırkında kafa böyle gelir, buradan bir alın yapar.
Bariz bir çıkıntı vardır. Bazılarında 90 dereceye yakın alın çıkıntısı vardır. Aksaray kangal kırmalarında ya da diğer çoban köpeklerinde olan kırmalarda da burada bariz bu şekilde bir alın vardır. Kafa tekrar burada acayip bir kemik vardır. Ama kangal köpeğine baktığımız zaman üstten işte bu şekilde düzdür. Kafa yapısı. En belirgin özelliği. Kangal köpeğin atletik performansı önemli. Şimdi bu köpek çift tırnaklı bir köpek. Ancak çift tırnak şartı illaki yoktur yani. Mamuzları bu şekilde vardır. İlla safkanda çift tırnak olacak diye bir şey yok. Tek tırnak da olabilir, tırnaksız da olabilir. Önemli değil. Kuyruğuna bakacak olursak gel Karo. Kuyruğu bu şekilde ya tam sarılacak, çift sarabilir, düz sarabilir ya da burada bu şekilde de durabilir. Kuyruğu görebiliyor musun? Gel Karo. Bakın kuyruk tam sarıldığı zaman bu şekilde kangal dediğimiz kuyruk tarzı. Tipik bir kangal köpeği. 80 santime yakın, 75'ten az bir şey uzun. 3 yaşlarında, 3-4 yaşlarında davardan gelmiş bir köpek. Kangalın tüy yapısı. Kangal çift katlı tüy yapısı vardır. Biraz yaklaşabilirsek. Alt tarafta pamuksu dediğimiz tüyler içeride. Hemen üstünde sırt bölgesinde, cidago dediğimiz bölgede, boyun bölgesinde bir parça daha uzamak kaydıyla sert, daha sert. Alt bölgedeki şeye göre bunlar da yumuşak ama daha sert tüyler olur. Bu şekilde maskesi, kangalın maskesi ağız siyah, bazen çok az da siyahlık olabilir. Maskesi zayıf diyoruz biz ona. Gözünde bu şekilde bir sürmesi vardır. Çekik gözlü deriz. Şuradan tık iki yukarı çıkar. Yine bir leke. Dişleri bakın orijinal diş. Diş yapısı tam üst üste geliyor, basıyor köpeğin. Köpek de şu şekilde ya böyle olacak diş ya bu şekilde olacak. Şu şekilde bulldog tarzı çene hatadır. Bunda bakıyoruz. Normal diş aynı şekilde. Ağzının içinde mührü var. Yanaklarda beni var. İşte kangal köpeği budur. Bir de yürüyerek çekelim. Kangalın yürüyüşü de önemli. Uzaktan alacak. Gel.
Tamam.
Gel Karo.